Herkese merhaba, ben Duygu. Öncelikle Dünya Gönüllüler Gününüz kutlu olsun. Hepiniz iyi ki varsınız, çok değerlisiniz, çok önemlisiniz. Peki benim gönüllü hikayem nasıl başladı? Henüz 5. sınıftaydım ve bir kız arkadaşımız okuldan alınacaktı. Babası onu ya evlendirecekti ya da kendisine baktıracaktı. Ve biz küçük pankartlar hazırlayarak mahalle aralarında yürümeye başladık. Dedik ki kızlar okuyacak. Haydi kızlar okula dedik, UNICEF'in projesinden de esinlenerek. Kız arkadaşımızın evine gittik. Babasıyla konuştuk. Onu ikna ettik kız çocuğunu okutması için. Ve ikna da oldu. Öğretmenlerimiz de aracı oldu. UNICEF de aracı oldu bu noktada. Yani iyi ki varlar. Çünkü o kız arkadaşımız liseyi bitirdi. Sonrasında ben bir kere gönüllülük tadını almıştım. Durur muyum hiç? Barınaklarda, çeşitli bireysel sosyal sorumluluk projelerinde, bazı STK'larda, yurt dışında da gönüllülük deneyimlerimi yine sürdürmeye devam ettim. Şeyi hiç unutmuyorum. Yani doğuda bir ile gittik Türkiye'de ve bir kütüphane yaptık. Bir okulun üst katını kütüphaneye çevirdik. 7 deli ve mükemmel <laughs> arkadaşımla beraber hiçbir kurumdan destek almadan yaptık bunu. Çocuklara kıyafet yardımı, kırtasiye yardımı, kitap yardımı götürdük ve o çocukların kütüphane açılacağı zaman kapıda heyecanla bekleyişleri ve bize yazdığı mektuplar benim için paha biçilemez anılar, hala çok önemli ve çok değerliler. Peki gönüllülük bize ne kazandırıyor? Anlatmaya çok fazla gerek yok sanırım ama ben yine de kendi düşüncelerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle empati duygunuzu müthiş bir oranda geliştiriyor. Zaten gönüllülüğü de aslında bir şeyler kazanmak için yapmıyorsunuz. Siz gönüllü projelerinde ya da gönüllü olarak bir şeylerde yer aldığınızda bir süre sonra fark ediyorsunuz ki size yani inanılmaz şeyler kazandırmış zaten. Bunların en önemlisi de sanırım iletişim yeteneklerinizin empatiyle beraber çok fazla oranda gelişiyor olması. Ve anlıyorsunuz ki dünya sizden ibaret değil. Dünyada başka canlılar var, dünyada hayvanlar var, bitkiler var, dünyada insanlar var ve size ihtiyaçları da var. Ve bu yardımlaşma duygusu muhteşem bir şey. Çünkü bir gün maalesef bizim de birilerine ihtiyacımız olabilir. Ki var. Bizim hayvanlara ihtiyacımız var, bitkilere ihtiyacımız var, doğaya ihtiyacımız var, insanlara da ihtiyacımız var. Bizim birbirimize ihtiyacımız var ve gönüllülük bunu çok büyük bir oranda pekiştiriyor. Benim diğer gönüllü hikayelerimi dinlemek isterseniz eğer gonulluhikayeleri.org adresini ziyaret etmeniz yeterli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız.